Değerini bilmek gerekir aşkın, ah, ve ona kattığı değeri yılları. Değerini bilmek gerekir aşkın, ah, ve ona kattığı değeri yılları. Aşk ne iç geçirmektir bir bankta, ne de el ele dolaşmak mehtapta. Aşk ne iç geçirmektir bir bankta, ne de el ele dolaşmak mehtapta. Gün olur kar yağar, yağmur yağar, birlikte yaşanacak koca bir ömür var. Gün olur kar yağar, yağmur yağar, birlikte yaşanacak koca bir ömür var. Değerini bilmek gerekir aşkın, ah, ve ona kattığı değeri yılları. Değerini bilmek gerekir aşkın, ah, ve ona kattığı değeri yılları. Güzel bir şarkıya benzer aşk, ama kolay mıdır bir şarkı yaratmak, yaratmak. Güzel bir şarkıya benzer aşk, ama kolay mıdır bir şarkı yaratmak, yaratmak. Değerini bilmek gerekir aşkın, ah, ve ona kattığı değeri yılları. Değerini bilmek gerekir aşkın, ah, ve ona kattığı değeri yılları.